Herkese merhaba. Size arkadaşlarınızın kendinizi ne kadar ağır hissettiğinizi değiştirebildiğini söylesem inanır mıydınız? Bugün işte bu inanılmaz konuya, yani sosyal çevremizin fiziksel algılarımızı nasıl derinden etkilediğini gösteren sosyal zırh etkisine dalıyoruz. Biliyorum, kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama cevap şaşırtıcı bir şekilde evet. Bilim bize gösteriyor ki sosyal bağlarımız sadece ruh halimizi değil, resmen bedenimizi nasıl hissettiğimizi bile değiştirebiliyor. Gelin bu işin arkasındaki sırrı beraber çözelim. Peki bugün rotamızda neler var? Önce beynimizin sesleri nasıl yorumladığına bakacağız. Sonra ayak sesleri illüzyonu diye acayip zekice bir deneye geçeceğiz. Oradan bu deneyin sosyal bağlarla ne ilgisi var onu keşfedeceğiz ve arkadaşlarımızın nasıl bir zırh görevi gördüğünü anlayacağız. En sonunda da gerçekliğimizi neyin şekillendirdiğine dair büyük bir soruyla bitireceğiz. Tamam, hadi konuya girelim. Her şey beynimizin sesleri yorumlama biçimiyle başlıyor. Çünkü duyduğumuz şeyler var ya, bedenimizle ilgili hislerimizi doğrudan manipüle etme gücüne sahip. Genelde vücudumuzu böyle sabit değişmez bir şey sanırız, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Beynimizin kendi bedenimiz için oluşturduğu o zihinsel harita, yani beden algımız şaşırtıcı derecede esnek. Dışarıdan gelen ipuçlarıyla, özellikle de sesle çok kolay bir şekilde etkilenebiliyor. Peki bilim insanları bu esnekliği nasıl ölçüyor? İşte tam bu noktada sahneye ayak sesleri illüzyonu çıkıyor. Bu, beden algısını değiştirmek için kullanılan acayip akıllıca bir yöntem. Olay şu, katılımcılara özel bir kulaklık takıyorlar ve onlar yürürken çıkardıkları ayak seslerini anında değiştiriyorlar. Yani sesin frekansıyla oynayarak kendilerini olduklarından daha hafif ya da daha ağır hissetmelerini sağlıyorlar. Resmen bir ses hilesi. Deneyde 3 farklı senaryo var. Birinde ayak seslerindeki tiz yani yüksek frekanslı sesleri artırıyorlar. Bu da beyne sanki tüy gibi hafif biri yürüyormuş sinyali veriyor. Diğerinde ise tam tersi, basları yani düşük frekanslı sesleri artırarak daha ağır bir beden hissi yaratıyorlar. Üçüncüde ise seslere hiç dokunmuyorlar, bu da kontrol grubu oluyor. Şimdi asıl heyecanlı kısma geliyoruz. Araştırmacılar bu ses illüzyonunu alıp sosyal bilimlerle birleştirince ortaya ne çıkıyor ona bakıyorlar. Yani bu illüzyonun sosyal bağlarımızla bir ilgisi olabilir mi diye merak ediyorlar. Ve bu öyle birkaç kişiyle yapılmış küçük bir test değil bakın. Tam tamına 105 katılımcıyla gerçekleştirilmiş bayağı kapsamlı bir çalışma. Yani bu sonuçlar öyle tesadüf falan değil, gayet ciddi bir veriye dayanıyor. Peki araştırmacılar tam olarak neyi ölçtü? Sadece bu ses hilesi işe yarıyor mu diye bakmadılar tabii. Aynı zamanda her katılımcının sosyal çevresini, yani ne kadar arkadaşı var, ailesiyle bağları nasıl, bunları incelediler. Hatta bedenlerinden ne kadar memnun olduklarını ve yürüyüşlerindeki fiziksel değişiklikleri bile ölçtüler. Evet, şimdi geldik en can alıcı bölüme. Bütün bu veriler bir araya geldiğinde ortaya çıkan sonuç gerçekten büyüleyici. Bu sonuç arkadaşlarımızın bizim için ne anlama geldiğini belki de bambaşka bir gözle görmemizi sağlayacak.
İşte bombayı patlatıyorum. Bir kişinin sosyal çevresinin ne kadar geniş olduğu, o ses illüzyonundan etkilenip etkilenmediğini doğrudan belirliyordu. Bu, sosyal ve fiziksel dünyalarımızın aslında ne kadar iç içe geçtiğinin net bir kanıtı. Sonuçlar gerçekten şok edici. Sosyal çevresi daha dar olan, yani daha az arkadaşı olan insanlar bu ses manipülasyonundan çok daha fazla etkilendiler. Kendilerini kolayca daha hafif veya daha ağır hissettiler. Ama geniş bir sosyal ağa sahip olanlar var ya, onlar bu illüzyona karşı resmen dirençliydi. Sesleri değiştirilse bile beden algıları kolay kolay değişmedi. Araştırmacılar bu durumu açıklamak için harika bir metafor kullanıyorlar. Sosyal zırh. Yani güçlü sosyal bağlarımız bizi dış dünyadan gelen ve beden algımızı manipüle etmeye çalışan bu yanıltıcı sinyallere karşı koruyan bir kalkan, bir zırh görevi görüyor. İyi de bu sosyal zırh nasıl çalışıyor? Yani arkadaşlarımız bizi fiziksel illüzyonlara karşı nasıl daha dirençli hale getiriyor? Bilim insanlarının bu konuda birkaç ilginç teorisi var. Soru şu, neden daha fazla arkadaşa sahip olmak bize bu koruyucu zırhı giydiriyor? Bu etkinin arkasındaki mekanizma ne olabilir? Üç temel açıklama öne sürülüyor. Birincisi, ne kadar geniş bir sosyal çevreniz varsa o kadar çok farklı insan, farklı beden tipi görürsünüz. Bu da sizi tek bir ideal beden algısına saplanıp kalmaktan korur. İkincisi, güçlü aidiyet duygusu daha sağlam bir benlik kimliği geliştirmenizi sağlar. Yani kendinizle daha barışıksanız dış sinyallerden o kadar az etkilenirsiniz. Son olarak da sosyal destek dışarıdan gelen baskılarla ve toplumsal beklentilerle başa çıkma gücümüzü artırır. Ve bu teoriyi destekleyen çok önemli bir bulgu daha var. Durun, çalışmada geniş sosyal ağlara sahip kişilerin genel olarak bedenlerinden daha memnun oldukları ve yeme bozukluğu semptomlarını daha az gösterdikleri de ortaya çıkmış. Yani bu sosyal zırh sadece anlık illüzyonlara karşı değil, genel beden sağlığımız için de bir koruma sağlıyor. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Bu çalışmanın bize öğrettiği en güçlü ders ne? Şimdi her şeyi özetleme zamanı. Sonuç olarak bu çalışmanın bize gösterdiği en net şey şu. Arkadaşlarımız ve sosyal bağlarımız sadece duygusal bir sığınak değil. Onlar, kelimenin tam anlamıyla fiziksel dünyayı nasıl deneyimlediğimizi, bedenimizi nasıl hissettiğimizi ve en nihayetinde gerçekliği nasıl algıladığımızı şekillendiren temel bir güç. Bu analizden ayrılırken aklınızda şu soru kalsın istiyorum. Eğer arkadaşlık ilişkileri bu kadar temel bir fiziksel algıyı bile sağlamlaştırabiliyorsa, hayatımızın diğer alanlarında kim bilir ne kadar büyük bir güce sahiptirler.